<laughs> Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Aynı gündeyiz ama başka bir vlogdayız. Ee, ne yaptım ben? Bakın şöyle turşular yaptım arkadaşlar. Söyleyeceğim nasıl yaptığımı. Ee, küçük biberlerim vardı arkadaşlar, acı. Onları buna doldurdum, bunlara. Ondan sonra sıkıştırdım yani böyle vura vura ya da işte e, şeyin, kepçenin ucuyla falan böyle aşağı indirdim. Ondan sonra böyle içine şey koydum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kaya tuzu yani, bir tatlı kaşığı şeker, e, bir bardak şununla benim yaptığım sirkeden koydum. Yarımşar bardak da şey koydum arkadaşlar. Yağ, sıvı yağ koydum. Bulaşık makinem çalışıyor da bunları da elimde yıkadım. Ee, hiç su yok yani bunda. Böyle sürekli karıştıracağız bunu böyle. Şimdi ben böyle yaptım ki birbirlerine geçsinler diye. Onu kurdum. Neden sizin yanınızda kurmadım? Tripodum dedim ya arkadaşlar bozuldu. Şu anda da e, iple taktık şu an. Heh. Bir de ben köfte yoğurdum. Şimdi şekillendireceğim sizin yanınızda. Yarım kilo kıyma, çok az ekmek, ondan sonra bir yumurta, maydanoz, e, baharatlar birer e, tatlı kaşığı, işte toz biber, e, pardon pul biber, karabiberi iki tatlı kaşığı koydum, e, kimyon koydum. Ondan sonra ne koydum? Tuz koydum. İşte köftenin içine ne gerekiyorsa onları koydum arkadaşlar. Çok sıcak. Şimdi sizin yanınızda bir kere daha böyle mıncıklayayım. Temiz ellerimi yıkadım. Zaten hep temiz ellerim de söylüyorum nedense. Dinlenmesi için bırakacağım yani arkadaşlar. Şöyle. Hatta şöyle. Yo, göremiyorsunuz. Allah'ım tripodum bozuldu. Böyle işte arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum ki dinlensin. Bir yandan da domates kabuklarını kaynattım arkadaşlar. Benim değil ama arkadaşım domates almış. Kızına şey yapmak için. Domates sosu. Kabuklarını bana verdi. Ben demiştim ona salça yap ondan diye. Ben yapamam dedi, sana vereyim sen yap dedi. Yarısını attım zaten. Yarısını da kaynattım. Şimdi soğuyor orada, kevgirden geçireceğim.
Böyle arkadaşlar. Siz nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Umarım iyisinizdir. Ben iyileştim arkadaşlar. Ben herhalde üşütmüşüm zannediyorum. Ee, öyle tahmin ediyorum yani. Parol aldım. Ee, bir de uykum, uykusuzluktan da hemen kaptım onu tabii ki. Uykumu da aldım bugün, çok güzel. Ee, iyiyim yani. Şu an kendimi iyi hissediyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Ama çok kötüydüm arkadaşlar, size çok zor çektim. Misafirim vardı bugün dediğim gibi. Vallahi sadece iki kişiyi izleyebildim. Hatta Zeynep'e de yazdım. Açıkta duruyor bak dedim, izliyorum dedim. Çünkü iki yorum yaptım, ondan sonra yarısından sonrasında geldi arkadaşlarım. Kahve falan derken akşam oldu. Bir yandan da konuşuyorum ama, e, tabii normal geçirdiğim zamanı konuşuyorum. Ondan sonra onlar gitti işte, karnıyarığımı yaptım. Başladım yapmaya. Tripod siparişi vereceğiz gene. Şeyle duruyor, ben bunu böyle yapamam. Eşim yaptı bana bunu. Ben yapamam böyle iplerle falan. Yumuşacık olmuş bakın. Yağ da yağ koydum biraz arkadaşlar. Sıvı yağ koydum biraz da. Baharatların hepsini koydum. Unuttuğum var size söyleyeyim. Kekik koydum ama az koydum. Daha kekiği ya benimki acı yapıyor. Yapmasın diye az koydum. Ondan sonra hepsi bu kadar işte. Yumurta kırdım. Normal, siz de biliyorsunuz. Annelerimizin yaptığı, bizlerin çocuklarına yaptığı köfte. Ama benim kızım yemiyor tabii ki de. Üzülüyorum onu. Evet arkadaşlar. Şimdi ellerimi bir yıkayayım. Şunu da bir yıkayayım, aradan çıkarayım. Tekrar yıkayacağım tabii ki de arkadaşlar. Hı.
Daha çoğu kişiyi izlemedim arkadaşlar. İzleyeceğim sıralı. Gece izleyeceğim yani. Buna da su koymuştum ama gerek yok. Ondan sonra altta yıkıyorum ki domatese gitmesin diye arkadaşlar. O nedenden ötürü yıkıyorum öyle yani. Şuradan bir şey alayım. Bu köftem böyle. Çok az ekmek koydum. Yarım kilo bu. Çok az ekmek koydum. Bu da turşum arkadaşlar. Böyle e, ne kadar sallayacağım bunu ben her gün? on gün yeter. Böyle. Bazı kere böyle yapacağım. Böyle böyle. Şimdi bu geçti birbirlerine. Ha, alabildi, olabildiğince sarımsak ben çok koydum. Bir dibine koydum, ortaya koydum, en üste koydum arkadaşlar. Böyle. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Biliyorsunuz hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın arkadaşlar. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.